Merhabalar, başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Udemy'deki Excel VBA sıfırdan zirveye eğitim setime yeni bir video ekledim. Bu videonun ayrıntılarını ve nasıl yapıldığını Udemy'deki eğitimimde anlattım. Öncelikle programı göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Gördüğünüz gibi bu bir form. Aslında ben bir form üzerinden anlattım ama bunu hemen hemen her işinize uygulamanız mümkün. Mesela bir tablo dolduruyoruz diyelim. Bu tabloda gördüğünüz ilk iki kısmı doldurduğunuzda ikinci kısımda hücreye çift tıklayarak bir forma ulaşıyoruz ve bu formdan gerekli bilgileri seçtikten sonra buraya gönderebiliyoruz. Yine meslekte de aynı şekilde seçerek ilgili alana gönderebiliyoruz. Burada il ve ilçe kısmında yine bir güzellik var. Bakın mesela il bilgisini seçtim. İl bilgisine geldim. Ankara. Daha sonra ilçeyi seçtikten sonra mesela Keçiören, kaydet dediğimde bu bilgi gidiyor. Ve hangi hücre seçiliyse, hangi hücrede işlem yaptıysam oraya gidiyor. Mesela şuraya geleyim. Burada herhangi bir yere seçmiş olduğum bir alana o bilgiyi gönderebiliyorum. Yine aynı şekilde il ve ilçe kısmında da aynı işlemi yapabiliyorum. Burada güzel olan tarafı şu. İstanbul'u seçtikten sonra yan hücresine bilgi göndermek istediğimde bakın sadece İstanbul'un ilçeleri geliyor. Yani hangi ili seçersem o ilin ilçeleri formda otomatik olarak doluyor. Programın bir diğer güzel tarafı tek bir userform üzerinden yaptım bunu. Userform dinamik ve interaktif olarak doluyor. Hangi alanı seçerseniz sadece o alanın verileriyle doluyor. Oldukça güzel bir program oldu. Birçok ihtiyacı karşılayacağını düşünüyorum. Özellikle de yaptığınız birçok projede size ilham kaynağı olacaktır. İpucu vereyim. Burada ADO'yu kullandım. Ama ADO'yu kullanırken de interaktif bir şekilde veri tabanıyla nasıl bağlayabiliriz bunu da anlattım. Eğer Excel VBA sıfırdan zirveye eğitimime katıldıysanız o eğitimimin 102. videosunda Dinamik Userform ismiyle bu videoya ulaşabilirsiniz. Eğer henüz eğitime katılmadıysanız açıklama kısmında yer alan linkten eğitime hemen katılabilirsiniz. Bunu şurada görebileceksiniz. Bu benim mevcut VBA eğitim setim. Şu an için 102 tane video var. 15,5 saatlik bir eğitim seti. Birçok konunun sıfırdan herkesi kapsayacak şekilde anlatıldığı bir eğitim seti. Şu an bu videoya söz konusu, bu videoda bahis konusu olan kısma da şurada 102. Videoda Dinamik Userform isminde ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün eğitim videolarının da kaynakları var. Kaynaklara da erişebilirsiniz. Bunun kaynağını da yine Dinamik Userform kısmından tıklayarak indirebilirsiniz. Umarım faydalı olur. Umarım birçok projenizde rahatlıkla kullanırsınız ve sizlere vizyon kazandıracak bir içerik olur. Amacım bu çünkü biliyorsunuz. Dediğim gibi eğer eğitim halihazırda katıldıysanız buyurun gelin seyredin. Katılmadıysanız açıklama kısmında yer alan linkten eğitime katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.